Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin çok meşhur bir hadis-i şerifi var. Sizin en hayırlılarınız Kur'an-ı Kerim'i öğrenmeye çalışan ve öğretenlerdir diyor. Tekrar edelim burasını dostlar. Kur'an-ı Kerim'in, he, affedersiniz, sizin en hayırlılarınız Kur'an-ı Kerim'i öğrenmeye çalışan ve öğretenlerinizdir. Her insan bu hadis-i şerifin içerisine girebilir mi? Girebilir. Nasıl? Ya talebe olacaksın ya hoca olacaksın. Yani bilmiyorsan öğreneceksin. O zaman ne olmuş oluyorsun? Tealleme. Öğrenen kısmına girmiş oluyorsun. Bu ümmetin en hayırlısı oluyorsun. Biliyorsun, öğreteceksin birisine. Bir de şu vardır yani, biliyorsun da nesini biliyorsun? Harfleri birbirine katmasını biliyorsun ama talimi var mı? Yok, öğreneceksin. Sünnet olan kardeşler, dostlar, elhamdülillah. Hem de iyi Müslümanlardanız biz. Buyurun bir kelime işaret. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Soru. Bir Müslümanın Kur'an-ı Kerim'i ne kadar zamanda hatmetmesi sünnettir? Böyle bir soruyla hiç karşı karşıya kaldınız mı? Kur'an-ı Kerim'i ne kadar zamanda başından sonuna kadar bir Müslümanın hatmetmesi sünnettir? Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Kur'an-ı Kerim'i bir ayda hatmetmeyi tavsiye etmiştir. Yani bu tavsiyeye göre, Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bu tavsiyesine göre bir ayda Kur'an-ı Kerim'i başından sonuna kadar okuyup bitirmek, hatmetmek sünnettir. Adamın bir tanesi der ki, Ya Resulallah, ben daha fazla da okuyabilirim. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz der ki, o zaman yedi günde sen Kur'an-ı Kerim'i hatmet der. Daha fazla acele etme der. Yani daha fazla okursan, daha hızlı okursan düşünme, düşünmemiş olabilirsin. Ayeti kerimeleri düşünmeden okumuş olabilirsin. Ee, bundan dolayı Kur'an ayetlerini, Kur'an-ı Kerim'i yedi günde hatmedersin diyor. Şimdi kıymetli dostlar, bu hadis-i şeriften anlaşıldığına göre Normalde Kur'an-ı Kerim'i başından sonuna kadar ayda bir kere hatmetmek neymiş? Sünnetmiş. Dolayısıyla senede kaç tane hatim olur? on iki tane. Dikkat buyurursanız burada sadece Ramazan'da bir hatim indirir demiyor Allah Celle Celaluhu. Elbette Ramazan Kur'an ayıdır. Ramazan'da daha fazla okuyacaktır Kur'an-ı Kerim'i. Ancak Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz her ay Kur'an-ı Kerim'in hatmedilmesini tavsiye etmiştir. Dolayısıyla ben daha fazla okuyabilirim diyenlere de haftada bir hatim önermiştir. Çok daha fazla hızlı olmamalıdır. Haftada bir hatim önermiştir.